Evet, yanımda Duman var. <laughs> Kamerayı görünce bakmaya başladı o tarafa. Merhaba Dumancığım. Ee, biz birazcık muayenesine başladık. Aşırı uslu, aşırı tatlı. Asla yerinden kıpırdamıyor. Öylece bekliyor onu muayene edeyim diye. Bir yüzünü dönmek ister misin? Bak bir göster kendini. Evet. Göstermeyeceğim kendini. Evet. Duman daha bebek. Bakmayın böyle büyük durduğuna. Ee, bugün muayenesini gerçekleştireceğiz. Birazcık da gözümüzde akıntı varmış. Gözünü de muayene edeceğiz. Değil mi bir tanem? Ama gerçekten bir melek. Evet, şimdi başlayalım bakalım muayenesine. Az önce ikramda bulundum ama yemedi. İstiyor musun? Bak. Yedi de geldi galiba. Karnı tok. <laughs> Evet, şimdi seni bir dinleyelim bakalım. Başka hiçbir şikayetimiz yok değil mi? Sadece göz şikayetimiz var.
Evet.
İştahı yerinde.
İştah bayağı yerinde.
Harika. Dört aylık mıydı?
Evet.
Heykel gibi. <laughs> Sıfır tepki. O kutunun içindeki yatağı rahat galiba. Asla kımıldamıyor. Dostum bir tepki versene. Ha? Bir dön şöyle gel. Merhaba. Nasılsın? Nasıl gidiyor hayat?
Uykusu var bence, uyumak istiyor.
<laughs> Uykulu uykulu, çok uykulu. Uykudan mı kaldırdılar seni?
Karlı havayı görünce uykusu gelmiş.
Ne yaptılar? Hı? <laughs> Aferin sana. Şimdi şu popişe de bakayım mı? Popoya bakmam lazım, dur. Bir kere bakayım. Aferin be sana. Evet, gel bakalım şimdi böyle. Seni artık buradan alalım, olur mu?
Bakalım hareket edecek mi?
Evet, sol gözümüzde küçük bir akıntı varmış. Hafif kızarıklık da var. Şimdi muayene edeceğiz bakalım. Şu parçayı gördünüz muhtemelen değil mi?
Evet.
Tamam. Aferin sana. Şimdi evde başka bir kedi de varmış. O yüzden göze bir muayene yapacağız ve gözde bir hasar var mı ona bakacağız. Onun için de bir boyama yapmamız gerekiyor. Onun dışında bir de gözyaşı testi yapacağız değil mi sana? Bekle beni şimdi, kalkma oradan, tamam mı?
<laughs> Zannetmiyorum.
Bekliyor musun?
Ha, gidiyor. Ya mama.
Buyurun efendim. Acıkmaya başladı galiba.
Atlayacağım mı yoksa?
Duman.
Ya hiç hareket etmiyor, çok uslu çocuk dedim ben. Nereye gidiyorsun sen böyle? Hı? Kedi
Yerine gidiyor.
Evet evet uslusun uslu.
Pişt, Duman, bakar mısın bana be?
Sen melek misin? Hı?
Yakışıklı, ne yapıyorsun? Hı? Ne yapıyorsun? Surata bak.
Evet, önce gözümüzde bir kuruluk var mı ona bakalım. Gel bakalım böyle. Dur. Bana dön. Evet. Bakayım bir sana. Bakayım bakayım bakayım. Hiç korkacak bir şey yok. Hemen bitecek. Gözüne bir şey koyacağım, bitecek hemen, tamam mı? Dur. <laughs> Dur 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 dur. Ha, aferin sana. Bekle öyle, tamam mı? Aferin benim bir taneme. Tamam tamam, bir şey yok ki. Seviyorum sadece, bir şey yapmıyorum ki. Hı hı. Sadece seviyorum aşkım. Aferin benim dumanıma. Aferin sana. Sana mama vereceğim birazdan, tamam mı? Uslu bekle. Harikasın. Harikasın. Hı, bir dakika beklememize gerek bile kalmadı. Maşallahımız var. Ve yeterli miktarda, kesinlikle yeterli miktarda gözyaşı üretiyor.
Hocam bir de evde denemeyin deyin çocuklara.
Bekliyorsun şimdi. Bekle bir tane. Ay, kapatma gözünü, aç bana. Aç kocaman, aç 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 aç. Aferin benim güzelime. Tam bebiş ya. Sıfır karşı koyma hiç yok. Bütün hastalarımdan beklentim bu. <laughs> Evet, son bir kere daha. Aferin benim bir taneme. Evet. Son, bitiyor. Vallahi bitiyor, çok az kaldı, tamam mı?
Evet, son bir kere daha aç bana gözünü bir tane. Evet, bekliyorsun. Bitiyor bitiyor vallahi. Dur dur, sakin ol, sakin ol, sakin ol. Biliyorum, biliyorum, biliyorum. Bu kadar da bitti. Şimdi temizleyeceğiz orayı.
Göze bak.
Boyayı sürüyoruz. Boyayı sürdüğümüzde e, içeride bir hasar varsa biz o hasarı gösteriyor. Orada kalıyor boya. Eğer hasar yoksa orayı temizlediğimiz, yıkadığımız zaman orası da temizleniyor. Bu sayede içeride bir hasar olup olmadığını anlayacağız.
İnşallah bir şey yoktur.
Dur bakalım, dur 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 dur.
Ay ay ay. Canım benim ya.
Sıkıldım biliyorum, sıkıldım biliyorum. Bekle, bekle. Sonunda bir şeylere tepki vermeye başladın ha? Aferin sana. Tamam, bitti. Harikasın. Enseyi ver bakalım bana. Son. Evet, bu kadardı, bu kadardı, bu kadardı, bu kadardı. Seni tebrik ediyorum. <laughs> Tamam tamam, dur.
Canım benim.
Dur. Aferin sana. Bakayım şimdi sana. Aferin sana be. Sağlam olana da bakayım. Bakayım ona da hemen gideceğiz, tamam mı? Seni tebrik ediyorum. Bravo sana. Bravo sana. Evet, küçük bir konjüktivitimiz var. Gözün içinde herhangi bir hasar yok. İyi gözüküyor.
Çok.
Ee, size damlalar vereceğim. Onları düzenli kullanacağız. Sık sık kullanacağız.
Tamam.
Ondan sonra yavaş yavaş iyileşecek inşallah. Peki bu çocuğun aşıları ne durumda?
Sadece bir defa iç diş olmuş. Bir buçuk ay önce.
Tamam.
Başka bir şey olmamış.
Henüz karma aşılarına başlanmamış.
Yok, karmaşa aşısına başlanmamış, evet.
Tamam. Yemek yemeye mi karar verdin?
Kaçmaya karar verdi.
Özür dilerim. Kızmadın bana değil mi? Tiksiniyor musun benden? Ha? Barışalım mı? Şöyle bir parça daha yemek uzatayım sana. Barışalım olmaz mı? Baktı ki kutu güvenli değil, şimdi başka yerlere kaçmayı planlıyor. Daha güvenli hiçbir yer yok burada. Emin olabilirsin bundan.
Terk edecek burayı.
Kucağıma gelebilirsin ama istersen ha. Biraz kucağıma gelebilirsin. Şimdi bir buçuk önce iç paraziti dış paraziti yapılmış. Okey. Ee, biz ona şimdi tekrar bir iç parazit tedavisi yapalım.
Tamam.
Ee, ondan sonra da yavaş yavaş aşı programımızı belirleriz ama gözümüz önce bir iyileşsin tabii. Önce gözümüzü tedavi edelim. Uykulu.
Tamam.
Melek. Isıracağım şimdi seni ha.
Güzel suratlı.
Valla çok güzel bir kedi maşallah. Allah nazarlardan korusun.
Maşallah.
Şimdi sana bir hap yutturacağım, tamam mı? Sonra gideceksin. Hadi gel bakalım yerimize oturalım. Evet, hayır yerine geç. Yat burada. Birazdan kapını da kapatacağım seni, tamam mı?
Evet.
Gel hapımızı da yutalım. Bıktı artık benden çocuk.
Yuttun mu? Aferin sana be. Eğer mamanı yeseydin mamanın içinde verecektim hapını ama kaçırdın o fırsatı. Hadi gidiyoruz şimdi. Hadi gidiyoruz. Ben şimdi ona ilaçlar vereceğim. Eczaneden alacaksınız onları. Ondan sonra da kontrol muayenesi için bekliyor olacağız sizi. Tamam mı? Öpeyim bir tane. Oh, görüşürüz.
Oy, surata bak.
İyi bak kendine, tamam mı?
Bay bay.
Hadi hoşça kal.